Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bowling e, vurma şeyini yapıyoruz.
Evet, bowling oynuyoruz.
Arkadaşlar hemen oyunu anlatıyorum. Burada bir terliğimiz var gördüğünüz gibi.
Evet, terlik koyduk yere.
Ee, şimdi burada da bowling e, toplarımız, topları var.
Topları var.
Sonra bak terlikle ayağı böyle atacağız.
Burada, burada bu terlik sınır demek. Bu terliğin arkasından istediğimiz yerden atabiliriz. Ama bu terliği mesela buradan vuramayız. Maksimum buradan ayağımızla vurmak şartıyla ayağımızla vurup onları yıkmaya çalışacağız.
Tamam, süper. Hadi bakalım.
Şimdi birinci ben başlıyorum. Taş kağıt makas yaptık çünkü az önce. Şuraya geçin. Artık şuraya geçin.
İ- İkinci ben, üçüncü Ece. Ay. İki.
İki.
Bakalım bir dakika. Kaç tane devrildi?
İki tane.
İki tane devrildi. Tamam, sıra Ertuğrul'da mı?
Evet.
Koy geri.
Ben de.
Ertuğrul geç oraya. At bakayım topu. Buradan bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Ertuğrul nasıl devirecek?
Dur ben de oradan bakayım. Bekle.
Koş koş koş. Ben de oradan bakayım.
<laughs>
Oğlum dikkatimi dağıtmayın ama.
Aa, sıfır.
Sıra bende.
Hiç. Hiç deviremedi. Ertuğrul hiç deviremedi.
Ertuğrul sıfır.
Deviremedi. Sıra Ece'de.
Şimdi buradan değil şuradan.
Nasıl deviremedim?
Sıra Ece'de.
Dur bekle bekle bekle.
Geliyor, geliyor.
Bakıyoruz Ece.
Aa, dört tane, dört tane devirdi.
Tamam bağırmak yok, bağırmayın.
Ece dört tane. Ece dört tane devirdi.
Hadi.
Oğlum nasıl vuruyorsun şunu?
Hayır. Hayır şey şey yap. Ay, Tunağım yapıyor. Tunağım değil abi.
Oğlum şu havaya dur.
Evet, sıra Tunağan'da. Hadi bakalım.
Bir saniye ama şunları dizeyim.
Bak kumbara gördüm. Abicim de abi. Abi.
Tunağan vuruyor.
Ee, geriden yavaş.
Şuradaki labutları devirecek.
Evet.
Vur bakalım.
Dur bakalım.
Ah.
Aa, artık bende.
Aha, vuramadı. Dışarı çıktı.
Evet.
Tunağan da vuramadı. Şimdi sıra Ertuğrul'da.
Ama orada durup dikkatim dağılıyor.
Ne alaka ya? Ben de
Tamam, hadi buradayız.
Ama yok benim sıra bende.
sıfır.
İsabet,
Ertuğrul, Ertuğrul ya vuramadın ya, vuramadın.
İsabet oranını uygulayamıyorum.
Evet, uygulayamıyorsun Ertuğrul Emir isabet oranını.
Şimdi yapacağım. Bundan sonra.
Tamam, bekliyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi Ece'de.
Şimdi Ece'de sıra. Ece geliyor.
Burada mıydı?
Evet.
Burada.
Terliğin oradan, terliğin.
Vur.
Vur.
Bekle. Artı ama sırtıma bas. Vur.
Ece bas, Ertuğrul bastırma Ece'nin sırtına.
Oy.
Kaç tane? Üç tane. Üç tane vurdun Ece. Üç tane
Evet.
Ece nasıl bu kadar iyi vuruyor?
çak.
Ben vuramıyorum ya.
Çok iyi.
Ben şakadan. Çünkü evet.
Öyle mi? Hadi göreceğiz bakalım şimdi. Şakadan mı neler.
Şimdi ben bilerek avans verdim Ertuğrul'lara. Artık gerçek oynayacağım.
Evet, Ertuğrul'lara avans vermiş. Bakalım hadi.
Anne. Ben de Ece ağlamasın diye düzgün oynamıyorum zaten.
Ece çık oradan.
Üç.
Aa, üç tane.
Üç tane devirdi, tamam.
Sıra Ertuğrul'da.
Sıra Ertuğrul'da. Bakalım Ertuğrul nasıl?
Elle daha iyiymiş gerçekten.
Elle atmak yasak.
Sen daha iyi elle diyorum. Daymış gerçekten elle.
Aa, dur bekle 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 bekle.
Şimdi anladım mevzu.
Evet. At Ertuğrul.
Ben de buraya getireyim.
Ertuğrul çok.
Oğlum nasıl?
Sıfır.
Ertuğrul neden olmuyor biliyor musun?
Ya Ertuğrul.
Çok yavaş vuruyorsun topa.
Evet.
Hızlı vurman lazım.
Tamam.
Bir dahaki sefere.
Tamam, bir dahaki sefere Ertuğrul abiniz geliyor.
Ece ne yapıyorsun? Yanlış.
<laughs>
Ters, tam tersi şimdi.
Just a moment.
Diz Tuna. Evet.
Al.
Tuna mı vuruyor şimdi?
Yok, e, Ece vuruyor.
Ece koş.
Ece.
Ertuğrul çık oradan.
Ece vuracak şimdi.
Şimdi Ece. Cristiano Ronaldo.
Ece geliyor.
Ne yapıyorsun lan?
Ece geliyor.
Bu sefer gidiyor.
E ya, bu sefer olmadı ama ayağa takıldı.
Bu sefer yapamadın. Git.
Ayağa. Ayağa takıldı.
Adam takıldı.
Aman takım. Ama hadi lütfen.
Evet şimdi Tuna'da. Tuna'da sıra. Geliyor.
Hadi Tuna hadi.
Geliyor.
Ay.
Üç tane. Üç tane devirdi.
O.
Evet Ertuğrul başlıyor şu an.
Ertuğrul
Ertuğrul biraz hızlı vurman lazım.
Ama
Hızlı.
evet alabilirim.
<laughs>
Ya yine mi ya?
Oğlum ya.
Bak vallahi ya.
Oğlum. Oğlum ya nasıl vuruyorsun ya?
Anne ver topu.
Bekle.
Olmuyor oğlum. Şuradaki pepelere vuracaksın ya. Hızlı vurman lazım ya.
Pe Pepe'nin yüzüne vuracağım.
Vur Ece. Vur Ece.
Çok çok hafif.
Vur.
Hadi Ece.
Benim vurduğum gibi değil.
Ece yine vuramadı.
Aa!
Bu
Şimdi ben de.
Ece vuramadı.
anne. Ayağım böyle oldu.
Ya bırak şimdi. Az önce takılmıştın, şimdi takılmadın. Gayet de vurabiliyordun yani. Yamuk vurdun.
Hadi gel.
Aa.
Aa, vuramadım.
Olmadı. Arkadaşlar siz bu işi başaramıyorsunuz. Olmuyor. Yapamıyorsunuz.
Doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar denesin o zaman evde.
Evet arkadaşlar siz de deneyin evinizde. Böyle labutları dizin. Ondan sonra da topa vurun.
Evet.
Bakalım vurabiliyor musunuz?
Tabii e, bowling şeyleriniz varsa.
Devirebiliyor musunuz? Hadi Ertuğrul seni bekliyoruz.
Vur vur. Dur ben.
Aa, Cristiano Ronaldo. Oo, oo, oo.
Oğlum sen niye yamuk vuruyorsun çocuğum?
Ya denge sağlayamıyorum bak şimdi. Çok ya top çok hafif ya.
Oğlum ortaya doğru vuracaksın ya.
Anca bu vurabiliyor.
Ortaya vuracaksın. Vur Ece.
Oo.
Hazırlanıyorum.
Ece hazırlandı. Ece topun başında.
Ya Ece hafif vuruyor. Ben sert vurmayı seviyorum.
Oo, Ece mükemmel.
Hadi vur Ece.
Ece topun başında. Ece.
Ece vurdu.
Bravo.
Ya! Anne plastik ya uçuyor.
Uçuyor. Son vuruşlar Tuna vuruyor. Sonra da Ertuğrul vuruyor. Oyun bitiyor.
Ya anne başka top olsun. Var sonra ben.
Son vuruşlar arkadaşlar.
Ya uçuyor bu top.
Ya bir tane vurdum ya.
Tuna bir tane devirdi. Ertuğrul at. Ertuğrul gel. Ertuğrul son vuruşun. Gel anneciğim.
Bu top olsun işte.
Hayır, o top çok sert.
Hadi.
Ya nasıl sert iyi.
Ertuğrul hadi.
Orta boyda ben bununla vurmak istiyorum.
Vur.
Ece ne yaptın?
Ya yazık yaptım.
O, arkaya al Tuna, arkaya.
Ben bununla vuracağım.
Anne şu top çok sert.
Tamam vur Ertuğrul.
Şu küçük top çok
<laughs>
Ertuğrul yok, sen ayağının içiyle vurduğun için olmuyor.
Aynen sen ayak içi vuruyor.
Anne şu top çok
Bir daha dene.
Hayır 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 hayır.
sert. Çok çok sert.
Tamam kızım.
Allah'ım ya neden ya?
Hadi Ertuğrul. Bir daha vur, bir daha vur.
Ya ama bir zahmet niye mi vuruyorsun ya?
Bir daha vur, bir daha vur.
Bir daha vur diyorsunuz abicim vuruyor.
Bir daha vur. Bir daha vur. Bakalım. Heh.
Oy!
Ayağının topuyla vurman lazım demek ki. Yanlış vuruyormuşsun.
Bir tane vurursun.
Abi şu.
Neyse arkadaşlar.
Hayır bir tane bende var.
Bende de var.
Ama şimdi düzgün yapsın. Ha tamam düzgün olmuş.
Düzgün düzgün. Wow, hepsi devrildi.
Sıra bende.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.